Samsun yolculuğu devletin hazırladığı bir operasyondur.
Yani bir, bir kurtuluş hareketi.
Çok ciddi bir operasyondur. Bir kurmay operasyonu.
Evet.
Ve en ince ayrıntısına kadar günler öncesinden hazırlanmış. Bütün detaylar belirlenmiş ve adım adım uygulanmıştır. Hep bizde söylenen işte gizli olarak yola çıktı, habersiz. Bu böyle bir şey yok. Efendim otuz Nisan bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa'nın dokuzuncu Ordu kıtaatı müfettişliğine tayini hakkında kararname çıkar. E, imzalayanlar Harbiye Nazırı Şakir Paşa, Sadrazam Damat Ferit Paşa ve Sultan Vahdettin. Ve e, bu kararname şu televizyonlarda gözük görünmedi hiç şimdiye kadar. Bu şey işte beş e, Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdaki resmi gazete. Tayin kararı.
Şey derim, gösteririm isterseniz ekrana.
O tarafa değil. Bu tayin kararı. E, on dört Mayıs'ta affedersiniz şurada işte şeyler yanında götüreceği herkesi listeyi yani e, yirmi üç subay yirmi beş er. Er ve asubay. Listeler şunlar.
Toplam kırk sekiz kişi, beş tane, altı tane at,
kırk sekiz kişi. altı tane at var. E, altı tane at var. üç tane otomobil.
üç tane otomobil.
Şunlar. Yani gidecek olanların listesi fakat o sırada Karadeniz'de işgal altında.
Yani İstanbul'dan Samsun'a gitmek için işgal kuvvetlerinin ya İngiliz ya İtalyan ya Fransız birinden vize almak zorunda.
İngiliz donanması. İngilizlerden vize alacak. Şu. Karadeniz İngiliz. İngiliz donanması var.
Karadeniz İngiliz mi?
İngiliz. Efendim işte şu vize. Bu yayınlandı defalarca ama ee, atlara bile vize alınmış. Bunlar e, şey e, er, erbaş, astsubay listesi. Çünkü hizmet erbabı şeyi de var yanlarında. E, onların şeyleri, vizaları. Bu da bu tarihte herhalde tek atlar için alınan vize.
E, çok enteresan.
Altı saddled horse. Eğerli at.
Altı tane eğerli ata da vize alınmış.
Altı tane eğerli atın vizası var.